Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bu arada yani şu müziği kapatalım. Şimdi ben sadece konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, ben şimdi Granny'yi trolleyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl? Ya Granny beni trolleyecek ya da ben Granny'yi trolleyeceğim. Arkadaşlar, ben şimdi Granny ilk sürümünü indirdim. Hem ilk sürümde etrafı da birazcık inceleyebiliriz inşallah. Çünkü Granny burada fırsat hiç vermiyor. Bir de arkadaşlar ayarlayamıyorum. Ayarlayabilsem bakın direkt oyuna geçiyor. Play diyorum. Bak böyle. Kolay, zor, pratik falan hiçbir şey yok. Sadece bir dakika. Oğlum ben niye kendi yüzümü göster... What the f... What the hell? <clears throat> Ne oluyor lan? Şimdi Granny mi bizi trolleyecek, biz mi tra- Granny'yi trolleyeceğiz? Yani aslında bu videoyu bu videoyu beğenin. Like at. Oğlum zaten like atmaktan beğenmek aynı şey ya. Türk Dil Kurumu benden tanıyor bu arada arkadaşlar, belli etmeyin. Oğlum bak bir de oyunun Aa, aa, aa. Şimdi Granny'yi nasıl trolleyeceğiz? Karıyı nasıl trollüyoruz? Şimdi karıyı trollüyoruz. Şey yaptık ya. Şimdi bu düştü. Bu karı gelecek, bana bakmaya çalışacak. E tabii ki. Çünkü sıkıntıları var. Geldi. Karıcığım ne haber? Kız karı. Hayır beni göremiyor işte. Deliklere kesinlikle yok.
Don't be afraid.
O ne lan? Bir dakika. Oha, Granny'nin sesi ilk başta böyleymiş. Oğlum o nasıl bir sesti lan? Üf ya. Bakalım. Bakalım daha neyi değiştirmişler. Umarım çok bir şey değiştirmemişlerdir de. Oğlum bu nasıl bir gülmek? Burada evin içinde bir ambiyansı sanki daha canlı bir ambiyansı var evin içinde. Canlı ambiyans var, yani canlı ambiyans dediğim şöyle. Ev hani birazcık daha eskiden, yani yeni sürümünde birazcık daha karanlık. Hele ki bir karı geldi. Arkadaşlar karı bizi trolledi ya. Ödüm koptu. Ama yani bu nasıl bir vicdan ya? Oğlum ben insanım. Oğlum tekrar düştü o karı, gene gelecek. Evet gene gelecek.
Arkadaşlar bu ne? Oğlum evin içinde sanki. Oğlum ya ben bu oyunu oynamak istemiyorum ki. Bu oyunun bu sürümü bile kork yani korkunç değil ama buraya lock diye koymuş. Yani ben nereden çıkayım yani? Evet, bu kadın birazcık zeki olabilir. Ama ben ondan daha zekiyim. Şimdi onu trolleyeceğiz. Şşş. Hadi gel. Bile bile bile. Hıyar ya, tuzak kurmaya çalıştı he. Burada biraz. Sen N P C misin? Zaten N P C'sin de. Bu nasıl bir N P C'liktir lan?
Do you want to play hide and seek?
Burada ben... Oğlum ben trollemiyorum ki. Çok saçma oldu yani bu video. Ben trolleyemeyeceksin. Dur ya. Oğlum ben niye kendi yüzümü gösteremiyorum? Bak, bak, ha açıyorum. Olmuyor. Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Yüz kamerasını açtım. Şu an yüz kamerası açık. Uygulamayı kullanırken diyeceğim. Ha ya. Yüzüm gözüküyor. Merhaba. Ben bu karıyı ne yapacağım? Ya ben şimdi kendime de bakıyorum, buraya da bakıyorum. Ben ekrana bakacağım, siz bana bakarsınız artık, ne bileyim ben. Bu odanın ambiyansına bak. Karının evinin ambiyansına bak. Bu arada arkadaşlar sırf şaka mı? Oğlum Granny oynayan adam ne yapsın? Buna tıklamak istiyor diyelim ki. Neyse biz şunu şöyle en kenara aldım. Sonra çok korkutucu olmaya başladı. Ben bu oyunu oynayamayacağım. Aa, özür dilerim. Arkadaşlar Granny'yi bug'a sokacağız. Doğru lan. Ben yoksa bu oyunu oynayamam ki. Acaba olur mu? Çünkü bu en eski sürüm ya. Ben birazcık da tedirginim. Bence müzikler müziklerde sıkıntı olabilir. Teliflik falan. Bilmiyorum ama teliflik. Neyse giriyorum. Şimdi oradan dualarınızı okuyun.
Nas, melikin nas, ilahin nas, mineşşerril vesvesil nas. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Granny seviyorum aslında. Problem ne biliyor musunuz? Abi oyun yani hem bu yani pratik olsaydı içinde de gezerdik ha birazcık. Ve arkadan da böyle bir ses geliyor. Uğultu sesi gibi. Hiçbir ses yok ya. Bakın duyuyor musunuz? Belki duyuyorsunuzdur ama. Bu karı şimdi buraya at. Yemeyecek ki oradan. Ben biliyorum bu karı yemez. Bunu oradan bu karı yemeyecek. Gelecek gidecek. Ben buradan alacağım. Oraya atacağım. Baga sokacağım. Yallah. Suudi Arabistan. Şimdi hiçbir şekilde çıkmayacağım. Çünkü arkadaşlar çıkarsam büyük ihtimalle şey olur. Ya, dedim, oğlum ben ne anlatıyorum ya? Baga sokamam işte. Bu arada kadının sesi demek ki ilk sürümde çok değişikmiş ya. Erkek mi kadın mı lan? Arkadaşlar Granny'nin erkek mi kadın, ol kadın mı olduğunu tartışalım. Olur mu? Çünkü saçı böyle kel. Kel başı yaşamışım tarafı. Neyse. Burada üzerimde Pikachu var. Pikachu. Karıya bak. Karı. Bura... Ne yapacak lan bu? Karı bizi mi kontrol ediyor? Git git. Git aşağıya araba var mıydı ya bu sürümde? Oğlum hiçbir şey bilmiyorum ki ben bu sürümle alakalı. Birazcık cesaretli olup alnına çıkmam lazım. Oğlum gene nasıl aynı yere denk geliyor bak. Sinirlendim ama. Oğlum daha bak uygulayacaktım. Kadın bana vurdu. Ve bir anda burada. Oğlum ben böyle böyle yaparım diye düşünüyordum. Olmadı. Ya bu nasıl bir oyun lan? Şu an çok stres oldum. Bismillah diyorum. Şöyle birazcık. Oğlum bak bu şaka he. Bu nasıl buraya her seferinde geliyor? Ben...
Do you want to play hide and seek?
Bu ne diyor lan? Oğlum bunun sesi daha korkunç. Ya abi bak tuzak kurdu gitti ya.
Şu an hiç mutlu olmadım. Şu an hiç tatmin olmadım. Oyunu tekrardan başlatmak istiyorum. Ha oldu oldu. Bu sefer bence oldu. Oldu. Karı gel karı. Koşa koşa gel. Yapıyorum. Yapıyorum arkadaşlar sanırım. N P C. Yani bunun son sürümünde bile bu hata var. Bak bir de beni takip ediyor. Bu arada evin içine artık bakabiliriz. Rahatlayabilirsiniz. Yalnız bu karı buradan kurtulamaz değil mi? Neyse bilmiyorum. Böyle. Oğlum bu oyun kolaymış lan aslında. Şu an bu oyunun kolay olduğunu fark ettim biliyor musunuz? Oğlum bu ne? Gelemez. Ee, biz biz ne yapacağız? Abi ya ben ne diyebilirim ki? Daha oyuna yeni başladım. Hani bu yeni sürümünde böyle basıyorsun kurtuluyorsun ya, bu sürümde o yokmuş. Of of. Yine aynı şeyi yapmamız gerekecek. Yani ben böyle normal şekilde bayağı eksik şey var. Oğlum bu oyun yokmuş ki. Ve ben niye şu anda yaygara... Aa neyse ben menüye döneceğim. Tekrardan yapacağız. Arkadaşlar bu arada özür dilerim ya. Size birazcık sinir ettim büyük ihtimalle. Niye? Çünkü ikide bir yapamıyorum. Siz de sinir oluyorsunuz. Haklısınız. Bu N P C karı yüzünden. Ama abicim bak benim de suçum var. Burada ne suçum var biliyor musun? Gidip ben onu tekte yapacaktım. Ben onu tekte yap- yapsaydım o kadın da hiçbir tuzak kuramazdı yani zaten. Gelirdi buraya bakardı, baga girirdi. Biz de oyunu bitirirdik. Yani bitirebilir miydik, bitiremez miydik bilmiyorum. Zaten o niye ben oyunu bitiremiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yani art, yani ben bir ara oyunu bitiremiyordum yeni sürümünde. Kanalizasyon güncellemesi o kadar korkunç ki. Acayip saçma bir güncelleme ve çok korkunç. Oyunun komple ambiyansını değiştirmiş oğlum. Gel. Olmadı, olmadı ya. Olmadı. Olmadı ki ama. Onun bir de yeri de önemli bence. Çünkü kadından birazcık uzak olunca o kadın geliyor direkt sana vuruyor. Ama çok yakın da olmaması. Aa!
Kendal abi bana yardım et. Kendal abi bana yardım eder misin? Sanırım oldu. Tabii karı gelir mi ilk de? Granny Allah seni ne yapmasın. Bak tuzak kuruyor. Oğlum ne oluyor lan? Abi üçüncü gündeyiz. Bitiremeyeceğiz. Ve ben bunu çok şunu çok merak ediyorum. Acaba bu... Ben bu oyunu bitirmek istiyorum ya. O karı yüzünden bitiremiyorum ha. Ve yeni sürümünde baga sokmak daha kolay. Evet belki inanmayacaksınız ama baga sokmak daha kolay. Şaka gibi. Bu arada her şey şu anda alışkın olun, korkabilirsiniz. Oğlum yeter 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 yeter. Alışık olmam lazım. Sakin sakin. Kul a'uzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Şimdi sabır çekeceksin. Aa. Ya bir de yani sen yaşlı başlı yüz beş yüz beş yaşında kadınsın. Git namazını kıl. Bir de milleti öldürüyor. Git namazını kıl lan. Ya zaten oyun. Ben ne diyorum ya? Benim beynim dondu bu arada. Tamam şu anda öleceğiz bile bile, tamam mı? Ondan sonra ne yapacağız biliyor musun? Arkadaşlar bak Son gün. Şimdi ben bu nasıl bizi, bu kadın bizi nasıl öldürüyor ben çok merak ettim. Çünkü ben bu oyunun hiç ilk sürümünü elime bile sürmemişimdir bence. Burada, burada oruçlu yazı hala var mı? Evet varmış. Oğlum. Evet. Araya gıcık oldum sanırım. Zaten gıcıktım ki. Yukarı geliyor. Oğlum. Bu arada ne, ne oluyor lan? Gel beni. Nasıl bizi öldürecek çok merak ettim. Bu arada bence bu boş. Bu video boş oluyor oğlum ya. Aa, ben bu ölüm ha hatırlıyorum. Bu kadın üzerimize geliyordu, bizi yiyordu sanırım. Nasıl, bu nasıl bir ses lan?
Hayatımı sorgulayacağım bir dakika. Ulan ben senin gibi karını yani yapacağı işin içine tüküreyim be. Tekrar mı girsek? Ya bir de nasıl bir ses lan? Dördüncü güne kadar oynayacağım arkadaşlar. Dördüncü günde de kazanamazsak artık bu bug'ı yapamazsak ben bu videoyu kapatıyorum. Çünkü abicim son sahne neydi ya? on beş dakika, ay on altı dakika olmuş video ya. Ya problem şu anda video değil. Granny'yi ben trollemek istiyorum ama olmuyor. <clears throat> Keşke ben bunun yeni sürümüyle deneseydim ya. O yeni sürümünde daha kolay oluyordu oğlum ama oyunda. Oyunda bir tık zordu ya. O yeni sürümü bayağı zor. Bunun bir iki tık üstü olsaydı birazcık kafamı çalıştırsaydım işte. Gittim en eski sürümünü indirdim. Salak gibi. Şöyle ortanca bir yere atalım. Dümdüz. Ortanca. Gelsin. Burada kaybedeceğiz ben eminim. Hiç umudum yok. Bu arada kadın bazen uçuyor ha. Az önce gördünüz mü? Yürüye... Yürümüyordu az önce. O bu şaka mı ya? Acaba o tarafta olduğumuz oldu. Ben buldum. Yatağın altına giriyoruz ya. Yatağın altına çık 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 gir yapıyoruz ya. Bu şey, bunun nedenini ben bu anladım anladım. Boş verin siz. Bunun nedenini ben anladım. Bu, bunun nedeni bizi deli etmek. Bu arada tekrar deneyeceğim. Bu üçüncü gün yapmaya çalışacağım. Dördüncü günde yapamazsam abi ben bu videoyu yayınlasam mı lan? Bu arada bence yapamayacağız. O bir bak bir defa tuttu. O da ne oldu? O da benim şansım zaten. Ay ya o ben o kendi kendine kurtulamıyorsun ki bir de. Granny ya seni vuracak ya da seni vuracak. Bu oyunun bu sürümünde iki şansın var. Ya seni vuracak ya da seni vuracak. Ama diğer sürümlerde, üst sürümlerinde bilgisayarda F'ye basarak kapanlardan kurtulabiliyorsun. Bu, bu oyunda ha. Kısacası ben bu karıyı deli edemeyeceğim. Karı gelme gelme karı gelme. Gelme! Oğlum sen de gir lan. Kadına bak lan, şimdi düşüyor ya.
Şöyle bir tane. Abi, ooo, oo, çok yakın. Çok yakın temas. Abi olur ama çok yakın. Çok yakın. Arkadaşlar bu son şansımız. Bunu da yapamazsak hiçbir şey yapmıyorum. Hadi bu da son. Of. Arkadaşlar bak ben bu videoyu yükleyeceğim YouTube'a. Ama bak ne yapacağım biliyor musunuz? Emin olun bu videodan yani biraz gel, gelir şimdi yukarı. Biraz sonra ne yapacağımı göreceksiniz. Ne yapacağımı biliyor musunuz? Bu videodan biraz sonra Granny'yi nasıl trolleyeceğim biliyor musunuz? Gideceğim Granny'nin hilesini indireceğim arkadaşlar. Yani hilesini indiremeye de bilirim ama yapacak bir şey yok. Tabii abi ben mesela şuradan şöyle attım bunu. Gelsin. Abi çok iyi izah kurdum. Abi yaptık. Oğlum yaptık. Neyse yaptık. Şimdi durun. Şimdi biz Granny ne yapsak lan? İşte yapalım. Sevgi. İyi bu sevgi. Bence iyi şeyler var. Bak bu sürümde de böyle bir şeyler. Ulan gıcık. Ulan artist. Sanki ben kuleye çarpacak kadar N P C. Ama artık N P C değilim. Bak burada burada bir oda vardı. Hala da var. Ama bu odanın içinde hiçbir şey yok. Oğlum benim elim gözüküyor ama ya kamerada. Bu da problem sizin için bence. Bas git. Oğlum ben bu oyunu bitirdim. Helal. Vallahi da bitirdim. Bu oyun çok basit. Bir de araba var mı? Araba bence yoktur. Oğlum bu ne lan? Araba yok. Tek çıkış var. Orada oyun çok basitmiş. Ben bu oyunu bir defa oynayıp bitiririm orayı. Oğlum ben... Oğlum ben neyim şu anda? Bir dakika. Ha, o şey var. O, o Doriet. O nereye düştü bu arada? İnşallah bug'a falan girmemiştir. Arkadaşlar bu sürüm bir de hani eski olduğu için bug'lar falan da fazla vardır bence. Eski ya. Hani oyunda düzeltmeler daha yapılmamış. İlk sürüm. Diyorum ya ben size ilk sürüm. Bakalım nerelerden ne çıkacak. Bunun için bence o ne lazımdı? Kopartmak için makas lazım herhalde. Bu kod padlock key. Hmm.
Lazım. Tamam ya, ben bu oyunu bitiririz arkadaşlar. Bence bitiririz. Umarım bitiririz. Bak burada kanalizasyon güncellemesi de buradaydı. Bu oyun kadar basit. Granny ben görmedim. Ama şey, şimdi ben böyle bir oyuna böyle bir bakarsam oyuna, zaten oyunda çoğu yer yok. Ne yapsın adamlar? Bir de o zaman için fena bir korku oyunu değilmiş. O zaman için, şu an için berbat. Yani demeyeyim mi oğlum berbat da. Çok büyük bir korku oyunu değilmiş yani. O zaman için. Ay o zaman için mükemmel ama. Of yeter. Burada bakalım kod nereden çıkacak. Padlock key nereden çıkacak? Burada aşağıdan da kesecek. Aşağıdan kestikten sonra kurtuluyoruz. Ben bu arada bu oyunu bitirdim. Sayılır mı? Bence sayılabilir. Niye sayılmasın ki? Şöyle ben bir oyunun içinde biraz gezeceğim. Teddy'nin olduğu yerden de kesin bir şey çıkacak. Teddy var mıydı lan? Bu arada dikkat edelim. Hala yürüyor. Spor yapıyor. Dur şimdi bir buralara diyelim, ne olur ne olmaz. Tabi buralara da bir şey. E, oyun bitti. Bir dakika, oyunu bitirdik. Arkadaşlar dikkatli olan o o hala orada mı? Arkadaşlar oyun bitti. Granny'yi bug'a sokunca oyun ne kadar kolay lan. Granny bir ilk sürüm bitti. Hayırlı cumalar. Bitirdim lan. Öyle anca bakarsın. Seni de bug'a soktum. Hadi yürü. Oğlum. Ve çok güzeldi. Ben bu oyunu tekrar oynarım ha. Oğlum oyunun ilk sürümü ne kadar kolaymış. Gördünüz mü arada oyunu bitirdim. Resmi olarak oyunu bitirdim. Şşt, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Şşt, ama oğlum bu oyun da çok kolay değil miydi lan? Diğer, bu arada arkadaşlar diğer sürüm... Ya ben on bir yaşındayım ve diğer sürümlerini oynadım. Gerçekten bundan bin kat daha zordu yani. Oğlum bu oyun çok kolaymış. Oo. Evet arkadaşlar. İyi günler dileriz. Basitti. Hayır. Bu arada arkadaşlar ben F NAF falan da yükledim. Belki oynarız sizinle. Öyle. Öyle işte. Hadi görüşürüz. İyi dersler.